Merhabalar DUS'cu arkadaşlar. Ben Yavuz Sahin DUS Akademisi'nden. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. İyiyiz, iyiyiz. Sıkıntı yok. iki bin yirmi üç Haziran DUS sınavı yaklaştı. Fakat onun öncesinde tıpta uzmanlık sınavı yapıldı. Hepiniz de biliyorsunuz ki TUS soruları adaydır çıkabilecek DUS sorularına. Yine DUS soruları da adaydır TUS sorularına. Yani bu iki bu sınav arasında geçişkenlik, bahis mevzu. Eski yıllarda bunun pek çok örneğini gördük zaten. Çıkmış bir diş hekimliği uzmanlık sınav sorusu birkaç sene sonra TUS'ta geldi. Hatta aynı yılda geldikleri oldu. Tam tersi TUS'ta çıkan bir sorunun da DUS'ta çıktığını gördük. Bunlar birbirlerine geçişkenli olan sınavlar. Şimdi arkadaşlar ben sizler için iki bin yirmi üç Nisan tıpta uzmanlık sınavında çıkan biyokimya sorularının benzerlerini hazırladım. Ve bu soruları sınava girmeden önce bir görmenizi istedim ki sınavda buralardan sorular gelme ihtimalleri var. Ben size bunları izah edeyim ve bunlardan beraber bir beyin fırtınası yapalım. Hem de bu sorularla alakalı bir mantık ağımız oluşsun. Bir de ÖSYM'nin değişen soru formatı TUS tarafında çok ciddi manada uygulandı. Bununla alakalı biraz bakış açısı yakalatmaya çalışacağım ki sınavda bu tarz soru geldiğimiz zaman şaşırmayalım, olur mu? Hadi bakalım başlayalım. İlk sorumuz pürin ve pirimidin için hangisi yanlıştır? Dikkat! Pürin halkasında hem karbon hem azot kaynağı kimmiş? Glisin. Bu eski bir TUS sorusu. Çok eski yıllarda geldi. Henüz daha diş hekimliği sınavı soruyu sormadı. Pirimidin halkasında hem azot hem karbon kaynağı ise kim? İşte arkadaşlar bu ise aspartat. Son sınavda bunu sormuşlardı. Şıklarda görüyoruz. Bu iki bilgi çok kritik bilgiler. Pürinde olup pirimidinde olmayan amino asit kim? O da glisin arkadaşlar. Bu da eski bir çıkmış TUS sorusu. Henüz daha DUS bunu da sormadı. İlk yapılan pürin nükleotidi inozin monofosfat I M P, pirimidin nükleotidi arkadaşlar bu da O M P. Bu da arkadaşlar yine eski çıkmış bir TUS soru bilgileri. Pürin ve pirimidin sentezinde kullanılan vitaminimiz kim? Tabii ki C vitamini değil, kim olacak? Folik asit olacak. O zaman soru nükleotit metabolizmasında kullanılan bizim vitaminimiz kimmiş? Cevap folik asit. Yukarıdaki dört şıkkın her kelimesi adaydır DUS sorusu. Son sınavda neyi sordular? Dediler ki pirimidin halkasında hem karbon hem azot kaynağı kim? Cevap aspartat oldu. Süper tatlı bir soru oldu. Tamam, geçtik. altı yaşında acile ketoasitozda gelen bir tane çocuk varmış. Bu çocuğun kan glikozu yüksekmiş. C peptit yokmuş. Şimdi eskiden DUS'ta gelen bir tane bilgi var, temel bilgi. O bilgi TUS'ta da gelmişti. O bilgi artık klinikle entegre soruluyor. ÖSYM bu tarafa kaydı sorular anlamında TUS'ta. Bence diş hekimliği tarafında da yavaş yavaş bu tarafa kayacaktır. Yani bilginin bize reel hayatta nasıl uygulandığını gösterecekler. Sonuçta yapan aynı kurum bu tarzda da, bu sınavlarda da bu tarafa kayacaktır. Şimdi önce mantığa bakalım. Ketoasitozda gelen bu çocuğun ketoasitozda gelmesinin sebebi ne? Çünkü kanda insülin yok. Eğer insülin olsaydı bu çocuğun kan şekeri bu kadar artmazdı. Kan şekerini insülin düşürürdü. İkinci kanıtım ne? C peptit yok. Hepimiz bildiğimiz gibi arkadaşlar pankreas beta adacık hücrelerinde insülin kininle depolanıyor.
C peptit aslında bakarsak C peptit o protein uzantısı kısmı insülin kırpıldıktan sonra kalan kuyruk kısmı aslında bakarsak. Yani kanda C peptit yoksa kim yoktur? Tabii ki insülin yoktur. Bir defa çıkmış TUS sorusu var. Diyor ki kanda hangisinin olması insülin olduğunu gösterir. Cevap C peptit. Demek ki buradan ne bulduk? Demek ki bu çocukta ne yok? İnsülin yok. Süper. O zaman bu çocukta ne bozulmuştur? İnsüline bağlı olarak çalışan glukoz transporterlar çalışmayacaktır. Peki insüline bağlı olan tek glut kaçtır arkadaşlar? dört. İnsülinde de dört sessiz var. İnsülin N S L N. Bu dört harflerine yakalayacaktık. Demek ki insüline bağlı olan tek glut kim? dört. Nerede bulunur? Kas ve yağ dokusunda. O zaman kas ve yağ dokusunda ne olacak? Glikoz girişi bozulacak. Oralara azalmış bir glikoz girişi olacak. Mekanizma bu. Diş hekimliği sınavı eski soruda dedi ki insüline bağlı olan glut kaçtır? Cevap dörttür. Evet. Ama bak şimdi sınavda bize böyle sormayabilir. Tepede bize bir klinik verir. O klinikten insülin olmadığını algılarız ve o hormonun yaptığı fonksiyon ne? Beyine glikoz girişi değil, karaciğere değil, kas dokusuna ve yağ dokusuna glikoz girişi. Çünkü burada bulunan glut kaçmış? dört. Mükemmel sınav sorusu, tamam. Diğer bir soru. Bir araştırmacı hemoglobin üzerindeki mutasyonların izoelektrik noktadaki değişimlerini inceliyor. İzoelektrik nokta muhabbeti arkadaşlar son TUS'larda üç defa arka arkaya geldi. DUS'ta gelmedi. Ben bunu DUS'ta kesin bekliyorum arkadaşlar. Bu noktaya dikkat. İzoelektrik nokta denilen şey şu arkadaşlar. Dikkat. Elektroforez ortamında bizim amino asitlerimiz yürüyorlar. Yüklerine göre ortamdaki pozisyonları değişiyor. Örneğin bakarsam hiç uç taraf önemli değil benim için. Glutamat denilen amino asitim eksi yüklü, asitik olan bir amino asit. Valin ise nötr yüklü, yani sıfır yüklü. O zaman ne oldu? Yük değişimi var. Yani glutamat valine dönüşmüşse yük değişti. Negatif yük sıfıra döndü, nötre döndü. O zaman ne yapar? İzoelektrik noktada yeri değişir. Yani farklı bir noktaya hareket edebilir. O zaman A şıkkında izoelektrik noktada değişimler ben gözlemleyebilirim. Dikkat. Devam. B şıkkı glutamat lizine dönmüş. Glutamat neydi? Negatif asitik bir amino asitimdi. Lizin ne? Histidin, arginin ve lizin, bu üç amino asitimiz bazik, yani artı yüklü. O zaman ne oldu? Eksi artıya döndü. Yine büyük değişim var. O zaman izoelektrik nokta ne yapar? Değişebilir. Güzel bilgi. Histidin tirozine dönmüş. Histidin ne? Bir bazik. Histidin, arginin ve lizin. Bu artı yüklü bir amino asitim. Tirozin ne? Nötr. O zaman ne oldu? Yük yine değişti. Artı nötre döndü. D şıkkı histidin yine bazik bir amino asitimiz. Serin ne? O da nötr. Artı sıfıra döndü. Yük değişti. Edirne'ye bakıyoruz. Histidin, histidin, arginin, lizin artı yüklü, yani bazik amino asitim. Arginin o da bazik bir amino asitim. Ne oldu? Yük değişimi olmadı. O zaman burada ne olacak? İzoelektrik nokta değişimi gözlemlemeyeceğim. Çok güzel bir soru. TUS'ta son sınavda geldi bu formatta soru. Diş hekimliği sınavında neden olmasın diyoruz. Tamam. Geçtik.
B altı hangi reaksiyonda kullanılmaz? Mükemmel bilgi. B altı glikojen yıkan glikojen fosforilazın kofaktörüdür. Glikojen sentaz değil, düşme sınavda. Devam. Sistatyon beta sentetaz denilen bir enzimin kofaktörüdür. Hatta bu enzim eksikse homosistin ürü denilen bir hastalık meydana gelir. Bu yüzden homosistin ürü hastalarına yüksek dozda B altı verilir. Yine buradaki homosisteinin metabolizmasında bir enzim var. Sistatyonaz, bu da B altı kullanıyor arkadaşlar. Ve dekarboksilazların genel koenzimi kim? Yine B altı. Glutamat dekarboksilaz, dopa dekarboksilaz, genel dekarboksilazların kimmiş? B altı. Peki kimin değil? Metionin sentazın değil. Çıkmış D U S sorusu bu enzim. Çünkü metionin sentaz enziminin koenzimleri B on iki vitamini ve folik asit. İki tane çok kıymetli vitamin metionin sentaz tarafından kullanılıyor. Güzel bir soru arkadaşlar. Tamam. Geçtik. Trigliserit ve kardiyolipin yapısında ortak bulunan kim? Buna bir yıldız atıyoruz arkadaşlar. Bunu D U S'ta mutlaka bekle. Dikkat. Trigliseritler ve kardiyolipin gibi olan fosfolipitler. Buradan ok çıkartıyoruz. Ne bu? Bu bir fosfolipit. Yani fosfolipitlerle soru bana diyor ki aslına bakarsak fosfolipit ailesi ile trigliserit ailesi kimden yapılır? Ortak maddeleri kim? Fosfotidat sınav sorusu. Bu kaymış. Cevap B şıkkı. Fosfotidat. Tamam. Güzel bir soru. O zaman buradan soru yapıyoruz beraber. Taklarla fosfolipitler fosfotidattan yapılırlar. Muazzam güzel bir sınav sorusu. Tamam. Bilgiyi bir tık daha öteye götürelim beraber. Kardiyolipin denilen lipitimizin içinde bulunan fosfotidat iki tanedir. Yani ismi difosfotidat gliseroldür. Soru hangisinin yapısında iki tane fosfotidat bulunur? Cevap kardiyolipin. Muazzam güzel bir soru. Kardiyolipin peki insanda nerede bulunur? Mitokondri iç zarında bulunur. Tek bulunduğu yer burasıdır. Bu da bir önceki iki bin yirmi iki senesindeki çıkmış TUS sorusu. Diş hekimliği henüz daha bu soruyu sormadı arkadaşlar. Tamam. Geçtik. Diğer sorumuz hangisi A T P'den adenozil alarak aminoasit, adenozil alan aminoasit kimdir diyor. Çok güzel soru. Normal reaksiyonda A T P her zaman yanaş zaman ne yapıyor? Fosfatını veriyor. Sonuçta bu adenozin trifosfat içindeki fosfatları veriyor reaksiyonlarda. Hep reaksiyonlarda enerji katmaya sağlıyor. Süper. Fakat sadece bir aminoasit A T P'nin fosfatlarını istemiyor. Diyor ki ben senin yapındaki adenozini istiyorum diyor. Adenozinlendiği anda da oluşan moleküle S-adenozil metionin diyoruz ve bu vücuttaki arkadaşlar metil kaynağı oluyor. O zaman soru A T P'den adenozil alan tek aminoasit kim? Metionin. Açığa çıkan S-adenozil metionin ne özelliği varmış? Bu ise arkadaşlar vücuttaki metil kaynağı. Sınavda bu bilgiyi bekle. Aynı zamanda içinde fosfat yok. Çünkü fosfat almadı ama oluşan bu S-adenozil metionin arkadaşlar fosfatı olmamasına rağmen yüksek enerjili bileşik. Soru hangisi fosfat içermemesine rağmen yüksek enerjilidir? Cevap S-adenozil metionin. Güzel bir sınav sorusu, tamam.
Hangisi antisipasyondan meydana gelen bir hastalıktır? Diş hekimliği son sınavda buradaki mekanizmaya girdi. Soru yakalanmıştı. Aynı şekilde TUS'ta da iki bin yirmi üç Nisan'da sordular. Klinik taraftan gelen bir soru arkadaşlar. Beraber bakalım mantığına. Dikkat! Normalde D N A üzerinde üç harfin tekrar ettiği bazı bölgeler var. Yani üç harf tekrar ediyor. Örneğin bu üç harfin tekrarı A, C, örneğin T olsun. A, C, T, A, C, T, A, C, T tekrarı var burada. D N A polimeraz üç enzimi anne D N A'dan yavru D N A yaparken örneğin burada on tane tekrar okuyor. on tane A C T var. Kafası karışıyor. Alttaki kuşağa on bir tane tekrar takıyor. Yani biraz daha genişliyor. Ekspanse oluyor. Bir alttaki kuşağa örneğin on üç tane takıyor. Bir alttaki kuşağa dikkat yirmi tane takıyor. Yani her kuşak geçtikçe burası biraz daha genişliyor. Buna antisipasyon adı veriliyor arkadaşlar. O yüzden buradaki mutasyon dinamik halde bakın genişliyor, hareketleniyor, biraz daha büyüyor. Belli bir tekrar sayısına kadar buradaki tekrar sayısında hastalık oluşmuyor. Ama cutoff'u, eşiği aştığı anda öndeki bulunan fonksiyonel genin fonksiyonu bozduğunda hastalık meydana geliyor. Bunlara biz üçlü nükleotit tekrar hastalıkları veya antisipasyona giden hastalıklar veya dinamik mutasyon hastalıkları diyoruz. Örnek kim? Tabii ki Fragile X, Huntington sendromu veya spinoserebellar ataksi veya Kennedy hastalığı. Bunlar arkadaşlar üçlü nükleotit tekrar hastalıkları. D U S bunu sordu mekanizmasını. Şimdi hastalık ismini soracaklar. Dediğim gibi üç ifadeden yakalayacağız. Antisipasyon, dinamik mutasyon, üçlü nükleotit tekrar hastalıkları. Tamam, geçtik. Hangi anormal protein eşleşmesi yanlıştır? D U S'ta daha önce Ehlers-Danlos'un kolajenle ilişkili olduğu sorgulanmıştı. Çıkmış bir diş hekimliği sınav sorusu bu arkadaşlar. Marfan'da fibrin defekti var. Bir önceki sene TUS'ta yine geldi bu bilgi. H T L sferositoz membrandaki spektrin gen defekti. Çok güzel bilgi. Kistik fibrozda klor taşıyan, bu C harfi klordan geliyor. Klor taşıyan membran protein C F T R defekti var. Fakat distrofin defekti nerede var? Tabii ki Duchenne'de var. Fragile X'te distrofin değil, üçlü nükleotit tekrar artışı var. Güzel bilgi. Adipoz dokuda hormon duyarlı lipazla etkileşen protein kim? Mükemmel soru. Bekleniyordu hasretle yıllardır. iki bin on üç senesinde tam on sene önce şıklara girmişti ifade. iki bin yirmi üçte sorusu geldi. Dikkat! Adipoz dokuda yağ dokusunda içinde bulunan tagları normalde hormon duyarlı lipaz denilen bir tane enzim yıkıyor. O zaman soru geldi. Adipoz dokuda yağları hangi enzim yıkar? Cevap hormon duyarlı lipaz cepte. Bu enzim yağları yıkmasın diye dikkat pat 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 yıkacak. Üstüne bunun ayağını basıyor birisi. Diyor ki dur diyor, yıkma onları diyor. Yani hormon duyarlı lipazı ne yapıyor? İnhibe ediyor. Kim bu? Perilipin. O zaman perilipin ne yapar? Cevap hormon duyarlı lipazı inhibe eder. Mekanizma bu şekilde işliyor.
Eğer acıktığım anda kana glikagon hormonu çıkarsa glikagon ilk iş gidiyor arkadaşlar. Kendisi bir perilipini inhibe ediyor. Sen bir çekil aradan diyor. Bu çekildiğinde aradan hormon duyarlı lipaz inhibisyondan kurtuluyor. Geliyor bir de arkadaşlar buna fosfat ekliyor. İyice bu çalışmaya başlıyor ve hormon duyarlı lipaz yağ dokusunu tüm yağları yıkıyor ve kana yağlar boşalıyor. Ve bu yağları da periferik dokular enerji amaçlı kullanıyoruz. Acıktığımız anda vücudumuzda ne yapıyoruz? Enerji sağlamış oluyoruz. O zaman soru geldi. Hormon duyarlı lipaz denilen bu mükemmel enzim ne olduğunda aktif? Fosfatlandığında mı defosfatlandığında mı? Cevap fosfatlandığında. Bu da iki bin on dört ve iki bin on altı TUS'ta arka arkaya geldi. Henüz daha diş hekimliği bu soruyu sormadı. Tamam. Membrandan madde geçiş katsayılarını en yüksekten en alçağa kim? Beklenen soruydu. Geldi arkadaşlar. Normal biyokimya kitabımızda da bunun şekli var. Membrandan geçiş katsayısı en yüksek kim? Cevap su. Bu eski TUS sorusu. En zor kim geçer? Cevap sodyum. En kötü kim geçer? Sodyum. Bir kere su ve sodyumdan bu üç şıkkı ayırdık arkadaşlar. Dikkat. Ortada her zaman glikoz var. Glikoz tam orta tarafta. Dikkat. Su, üre, triptofan, glikoz, sonra klor, potasyum ve sodyum diye gidiyor. Akış bu şekilde. Membrandan su her zaman en rahat geçen bu ve membrandan suyu alan buradaki deliklerin ismi arkadaşlar su poru, yani aquaporlar. O zaman soru, membrandan suyu alan taşıyıcılar kimlermiş? Aquaporinlermiş. Aquaporlar su porları suyu içeriye alırlar. D vitamini için hangisi yanlıştır? Güzel bir soru. Bu sınavda geldi. iki bin yirmi üçte TUS'ta. Ben sonra biraz daha modifiye ettim. Diş hekimliği sınavında gelebilecek tarzda tüm bilgileri öğrenelim beraber. bir. Plazmada kanda giden D vitamini lipid tarzı bir hormon olduğu için, lipofilik yağda eriyen bir vitamin olduğu için aynı zamanda kendisi ne yapıyor? Kanda kendi kendine gezemiyor. Bunu kanda kim bağlıyormuş? Alfa bir globin cepte bir. iki. D vitamini bildiğiniz gibi ne yapıyor? Ana amacı kanda kalsiyum artırmak. Kalsiyumla alakalı işler diş hekimliği sınavında soruluyor. Çünkü kalsiyum dişle alakalı falan diye soruluyor. Peki kandaki kalsiyum nasıl artırıyor bu diye bakarsak gidiyor bağırsaklardan kalsiyum absorpsiyonu yapıyor. Evet, bunu herkes biliyor. Peki nasıl yapıyor bunu? T R P V altı denilen bir proteini artırarak. Aynı zamanda bu D vitamini böbrekten idrara gidecek olan kalsiyumu reabsorbe ediyor. Tamam, bunu herkes biliyor. Peki nasıl yapıyor bunu? T R P V beşi artırarak. Demek ki iki tane T R P V var. Biri sayesinde bağırsaktan, biri sayesinde böbrekten ne yapıyor? Kalsiyumu alıyor ve kalsiyumu kanda artırıyor. Çok güzel. Peki hücre içinde kalsiyum bağlayan kim? Kalbindin. Çok güzel bilgi. TUS'ta bu sorgulandı arkadaşlar. Ve son bilgi, F G F yirmi üç denilen molekül böbrekte D vitamini üretimini artırmıyor, tam tersi baskılıyor. F G F yirmi üç D vitamini antagonistidir. Yani inhibitörüdür. Bunu TUS iki bin yirmi üç, iki bin yirmi ikide sordu. Diş hekimliği henüz daha sormadı. Soru: hangisi D vitamini etkilerini antagonize eden endojen maddedir? Cevap F G F yirmi üç. F G F yirmi üç yani ne yapmaz? Ba-, böbrekten kalsiyumu absorbe ettirmez. Tam tersi kalsiyumu attırır. Kalsiyumu idrara attırır. Kalsiyumla fosfatı F G F yirmi üç idrara attırıyor. Böyle bir fonksiyonu var. DUS'ta ben bu F G F yirmi üçü bekliyorum arkadaşlar.
Asetaminofen zehirlenmesi verilen antidot kim? Geçmişte D U S'ta soruldu. elli kere T U S'ta geldi. elli birinci gene geldi. Bu ne gösteriyor bize? Her zaman diş hekimliği sınavında da eski sınav sorularının gelme ihtimalleri var. O yüzden bunlara da bakmamız lazım. Asetaminofen meşhur parol, yani bildiğim parasetamol. Kendisi bir ağrı kesici bildiğimiz gibi. Gebelere verilebilen, çocuklara verilebilen güzel bir ağrı kesici kendisi. Peki ne yapıyor kendisi? Kötü özelliği ne? Kendisi karaciğerde yüzde beş oranda, yüzde doksan beşinde sorun yok. Detoks ediliyor. yüzde beş oranda C Y P iki E bir denilen bir enzimle, bu enzimi sorarlarsa zor sorulur. Farmadan gelir bu soru. iki E bir enzimiyle N-asetil benzokinamid denilen madde yapıyor ve bu karaciğer nekrozu yapıyor. Şıkta bunu ifadeye verdiler. Demek ki karaciğer nekroz yapan madde kimmiş? N-asetil benzokinamid. Tamam, güzel olabilir. Ben örneğin yüz miligram parol aldım. Attım ağzıma. beş miligramlık karaciğer nekrozu başladı. Bu durumda karaciğerde bulunan benim antioksidan maddem, rezervim, glutatyon denilen madde gidiyor buna yapışıyor ve bunu antioksidanla detoks ediyor, temizliyor. Örneğin karaciğerde de yirmi miligram benim glutatyonum var. O onun detoks, detoks etti. Ama eğer bir insan çok miktarda asetaminofen alırsa ne kadar? yedi buçuk gramın üstünde. Tuttu, intihar ediyor. Bir sürü attı ağzına. Bu durumda karaciğerde örneğin iki yüz elli miligram N-asetil benzokinamid oluştu. Bu durumda ne yapamıyorum ben arkadaşlar? Tabii ki benim var olan rezervim, glutatyon rezervim detoks edemiyor. Acil bir hasta karaciğer nekrozu, A L T, A S T fırlamış, karaciğer harap olmuş, ölüme gidiyor. Bu durumda hastaya tutuluyor arkadaşlar, sistein aminoasiti veriliyor. Çünkü sistein denilen aminoasit tek antioksidan aminoasit. Bu sistein verdiğimiz anda sistein gidiyor, glutatyon yapıyor. Yapılan glutatyona gidiyor arkadaşlar. Bu toksik maddeyi detoks ediyor. Yani hastaya verilen antidot sistein amacı ne yapmak? Glutatyon oluşturmak. Çünkü glutatyon denilen aminoasit neyden meydana geliyor? Glisin, sistein ve glutamattan meydana geliyor. Soru: glutatyon yapısında bulunan üç aminoasit kimlerdir? Glisin, sistein ve glutamat. Glutatyon bir antioksidan mı? Evet. Peki glutatyona antioksidan özelliğini veren içindeki hangi aminoasitimiz? Cevap sistein. Tamam. Demek ki glutatyon içindeki sistein ne yapmış? Buna antioksidan özelliğini vermiş. Tamam. Güzel soru. En reaktif radikal kimdir? Hasretle bekleniyordu yıllardır ve sonunda geldi. Dikkat. En reaktif radikal hidroksil radikalidir. Mükemmel bilgi. Bekle bunu sınavda, tamam. İnsan vücudunda bu hidroksil radikali oluşturan reaksiyonlarsa dikkat, Fenton reaksiyonu. Fenton reaksiyonu. Soru: Fenton reaksiyonunda hangi madde oluşur? Cevap hidroksil. En reaktif radikal kim? Cevap hidroksil. Süper. Devam. Hücre zarındaki lipidlerin hasarını gösteren radikal kim? Malondialdehit. Bunu T U S elli kere sordu. D U S henüz daha sormadı. Peki D N A hasarını gösteren kim? sekiz hidroksi deoksiguanozin. Bu da D N A hasarını gösteren molekül. Tamam.
Enzim aktivatör eşleşmesinde hangisi yanlıştır? P F K bir aktivatörü fruktoz iki altı bisfosfat. DUS'ta da çıktı, TUS'ta da çıktı. Çok güzel soru. Piruvat kinazın aktivatörü ise fruktoz bir altı. Bak iki altı değil bir altı. Bu TUS'ta çıktı bir defa, zor soruydu. TUS diş hekimliği henüz daha bunu sormadı. Çok güzel bilgi. K P S bir aktivatörü N-asetilglutamat. Çok beylik bilgi bileceğiz. Ama en kıymetlisi piruvat karboksilazın aktivatörü. DUS'ta bunu mutlaka bekle. Kim? Asetil-CoA. Piruvat karboksilazı glikoneogenezin bu ilk enzimi, ilk hız kısıtlayıcısının aktivatörü kimmiş? Asetil-CoA, tamam. Piruvat dekarboksilazın aktivatörü diklorasetat değil. Dekarboksilazı çiz, buraya ne yaz? Piruvat dehidrogenaz. Piruvat dehidrogenazı kim aktive ediyor? Diklorasetat piruvat dekarboksilazı aktive etmiyor. Tamam, bunu aktive etmiyor. Anlaştık. Hormon feedback eşleşmesinde hangisi yanlıştır? Dikkat! L H kendisi böbrek üstü bezinde ve overlerde aldosteron, testosteron, östrojen gibi yani bizim adrenal bezdeki o müthiş hormonların sentezini sağlıyor. Oradaki hız kısıtlayıcı olan desmolazı aktive ederek. Bu yüzden son ürün östradiol ile feedback inhib oluyor. Güzel bilgi. Growth hormon, büyüme hormonu etkilerini I G F bir aracılığı yapıyor. Bu soru TUS'ta elli kere geldi. DUS da bu soruyu soracak. Çünkü düşüyorsunuz burada. Niye? I G F bir ne demek? Insulin like growth factor bir demek. O zaman insülin benzeri ise bu protein, bunu kim kullansın? İnsülin kullansın diyoruz zihnimizde. Ama bunu kim kullanıyor? Growth hormon kullanıyor. İnsülin kullanmıyor. Çok güzel bilgi. F S H inhibinle kontrol edilir. Çok doğru. Leptin nöropeptit Y ile kontrol edilir. Çok doğru. Fakat prolaktin T üç ile değil T S H ve T R H'de kontrol edilir. Esas T R H'de. Soru: prolaktin kimle kontrol edilir? Cevap T R H'da. T R H prolaktini indükler, salgılanmasını sağlar. Dopamin ise arkadaşlar prolaktini inhibe eder. Soru: prolaktin salgılanmasını kim inhibe eder? Dopamin. Kim aktive eder? T R H. Anlaştık? Güzel bilgi. Acile yabancı cisim aspirasyona gelen çocukta hemoglobin oksijen disosiyasyon eğrisi nasıl olur? Normalde burayı çiz. Sonra her zaman ne yapar? İşte bir madde verir. Oksijen, iki üç B P G, karbondioksit eğriyi ne yapar? Sağa kaydırır, sola kaydırır. Ama artık ne yapıyor dediğim gibi sizin sınavda arkadaşlar? Bize bir klinik verip o klinikle düşünmemizi ister. Yabancı cisim aspirasyonu olmuşsa, tıkanmışsa çocuk ne yapamaz? Nefes alıp veremez. Yani karbondioksit atamaz. Karbondioksit içeride ne yapar? Birikmeye başlar. Biriken karbondioksit ne yapar? Eğriyi sağa kaydırır. Karbondioksit artışı eğriyi sağa kaydırır. Tamam. Biz bu karbondioksitle birleşmiş hemoglobine karboksi değil, karboamino hemoglobin diyoruz. Karboksi değil, karboamino diyoruz. R formu değil, T formu baskın oluyor. Tuz köprüleri kırılmıyor. Tam tersi tuz köprüleri kuruluyor arkadaşlar. Bunlar da yanlış olan ifadelerimiz.
Gangliozit için hangisi yanlıştır? Zor soru, lipidlerden geldi. Bağırsakta kolera reseptörümüz G M bir'dir. Doğru. Tay-Sachs hastalığını biriken G M iki gangliozit. Doğru. Zor bilgi. Miyelin kılıfta en çok bulunan galaktozit serebrozittir. Çok doğru bilgi. Miyelin kılıfta en çok bulunan şekeri, şey, glikolipidimiz bu. Anti-gangliozit G Q bir B antikorları Miller-Fisher sendromunda gözükür. Doğru. Suda çözünebilen tek lipid sfingolipid değil çiz üstünü kimdir? Gangliozittir. Çıkmış eski D U S sorusu. İnsanda suda çözünebilen içinde siyalik asit bulunan tek lipidimiz kim arkadaşlar? Gangliozit, sfingolipid değil. Sfingolipid değil, tamam. Kolorektal kanser için hangisi yanlıştır? Genlerle alakalı güzel bir soru geldi. İlk gözüken mutasyon A P C, alfabenin ilk harfi A harfi. İlk buradaki A harfi tümör süpresör gen, tümörün normalde olmasını engelleyen, tümörü baskılayan bu gen de fonksiyon kaybı olunca tümör pırtlıyor. O zaman ilk mutasyon alfabenin ilk harfi A'dan gittik. Doğru. Sonra o pırtlayan tümör sinyallerle çoğalması lazım. Bunu K R A S yapıyor. Çok güzel bilgi. Sonra o çoğalan arkadaş yine iki tane büyük tümör süpresörü ortamdan kaldırıyor. Baskılayıcıları D C C ve P elli üç, bunlar da fonksiyon kaybına uğrayınca iyice çoğalmaya başlıyor arkadaşlar. A P C denilen protein normalde W N T olanı inhibe ediyor. Çok doğru bilgi. Ve C D C dört de ubikitin bağlı protein yıkımında görevli protein. Fakat B A X apoptozu inhibe etmez, tam tersi B A X apoptozisi aktif eder. B A X apoptozu ne yapar? Aktif eden bizim proteinimiz. P elli üç B A X'ı aktiflerse eğer, bu sistem devam ederken, kanserleşme devam ederken bir yerden kurtarır da P elli üç B A X aktiflerse o kanser hücresi ne yapar? Ölüme götürür. Tamam. Şıkları bilerek fazla yaptım. Fazla bilgiyi görelim diye, sınavda yapmaya çalışalım diye. Protein modifikasyon için hangisi yanlış? Diş hekimliği sınavı protein modifikasyon çok soruyor. Prolin hidroksilasyona uğrar. Doğru. Hatta C vitamini de bunların kofaktörü ki çıkmış D U S sorusu. Serin, dikkat, glikolizasyona, şekerlenmeye uğrar değil mi? Serin, treonin ve asparajin bunlar şekerlenmeye uğrayan bizim amino asitlerimiz. Sistein lipidasyona uğrar. Çok zor soru, beklenen sınav sorusu. Sistein lipidasyon yapar. Mükemmel bilgi. Valin glikasyona uğrar. Kanda kendi kendine gezen hemoglobin molekülü üzerine spontan şeker eklenir. Buna hemoglobin A bir C adı verilir. Yani hemoglobin A bir C bir glikasyon ürünüdür. Çıkmış D U S sorusu. Hemoglobin A bir C neymiş? Glikolizasyon değil glikasyon. Çıkmış bir önceki sınavdaki D U S sorusuydu bu. Şimdi sorulacak soru, bu şekerin eklendiği amino asit kim? Cevap valin. Demek ki valine eklendiği zaman şeker, biz buna glikasyon adını veriyormuşuz. Tamam? Çok tatlı bilgi. Sistein asetilasyona uğramaz. Kim uğrar? Lizin uğrar. Bunu bekle. Soru, histon proteinleri D N A'yı paketlerken asetilasyon işlemi hangi amino asit üzerinden olur? Cevap lizin. Lizin amino asitleri ne yapar? Asetilasyona uğrar. A harfinden yakala. Asetilasyon işlemi histonları aktive eder. Asetilasyon ne yapıyormuş? D N A'yı aktifliyormuş. Tamam, aktifliyormuş.
Sitoplazmada N A D H'la toplanan elektronlar mitokondriye taşıyan sistem için hangisi yanlış? Gliserol fosfat şantı taşıyabilir veya malat aspartat şantı taşıyabilir. Doğru. Gliserol fosfat şantı beyindedir, malat aspartat karaciğerdedir. Çok doğru bilgi. Malat aspartat şantı elektronun kompleks bire verir. Doğru. Gliserol fosfat ise koenzim Q'ye verir. Doğru. Bunları bilerek böyle yazdım ki öğrenelim beraber. Malat aspartat şantı kompleks bire verdiği için daha proksimalden verdiği için daha fazla proton pompalar. Bu yüzden gliserol fosfattan daha çok A T P üretiyor. Doğru. Gliserol fosfat biraz daha distalden koenzim Q'den verdiği için daha az proton fırlatacağı için daha az A T P elde eder. Çok doğru. Dikkat. Malat aspartat ve oksaloasetat mitokondri zarını geçer, geçmez. Hatırlayalım dersleri. Oksaloasetat neydi arkadaşlar? Mitokondri membrana geçemeyen iki maddeden biriydi. Diğeri kimdi? Asetil-CoA ve oksaloasetat mitokondri zarından asla ve asla geçemezler. Gider geriye döner. Çünkü membranda bunları taşıyan bir protein kanal yoktur. Bunlar membrandan geçemez. Tek bu oksaloasetatın geçememe bilgisi sınavda soruyu yaptırdı. DUS'ta da bu bilginin gelme ihtimali var arkadaşlar. Tamam. Geçtik. Evet arkadaşlar, çıkmış diş hekimliği sınav sorularını çözmeye çalıştım. TUS sorularını çözmeye çalıştım. Benzerlerini. Umarım bunların etrafındaki anlattığım bilgilerden de sınavda size soru gelir. Haziran sınavınızda yüzünüzü güldürecek şekilde bir puan yaparsınız ve bir daha da diş hekimliği sınavında uğraşmazsınız. Gönlünüzdeki uzmanlığa yerleşir. Sonra mesleğinizi güzel güzel icra edersiniz arkadaşlar. Ee, bununla alakalı son söyleyeceğim bir şey. Yakında bizim diş hekimliği uzmanlık sınavlarına yönelik kamplarımız başlıyor. Soru kamplarımız bir günde sorular üzerinden soruların detayında şıklara bakarak konuları toparlayacağız ve o konuyu ta- tamamen kapatacağız. Tüm branşlar var. Temeldeki tüm branşlar ve klinikteki tüm branşlarımız var. Ben bu soru kamplarının tamamını arkadaşlar çok net biçimde öneriyorum sizlere. Hakikaten kısa sürede on dört günde sorular üzerinden hızlı bir tekrar yapmak istiyorsanız ve bu tekrarla sınava girmek istiyorsanız ben bu bizim soru kamplarımızı tek kelimeyle net öneriyorum sizlere arkadaşlar. Evet, umarım sizler için faydalı bir e, anlatım olmuştur. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. İyi çalışmalar, kolay gelsin.